Bir bilim yolculuğunun başlangıcı. Mardin'in küçük bir ilçesinde zorlu koşullara rağmen okumaya tutkun bir çocuk olan Aziz Sancar, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden birincilikle mezun oldu. Hekimliği bırakıp bilime yönelme kararı alarak Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Bu karar onun bilim dünyasındaki yükselişinin ilk adımıydı. DNA'nın sırlarını çözmek. Amerika'da karşılaştığı dil ve uyum zorluklarına rağmen yılmayan Sancar, Teksas Üniversitesi'nde moleküler biyoloji alanında doktora yaptı. Burada DNA onarımı mekanizmaları üzerine odaklandı ve hücrelerin UV ışınlarının neden olduğu DNA hasarını nasıl onardığını aydınlatan çığır açan keşifler yaptı. Geliştirdiği yöntemler ve bulduğu enzimler kanser araştırmalarına ışık tuttu. Yıllar süren bu azimli çalışmalarının sonucunda 2015 yılında hasarlı DNA'nın onarımını haritalandıran araştırmalarıyla Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldü. İlham veren bir miras. Aziz Sancar'ın hikayesi, çoğu insan zekaya inanır, ben inanmıyorum. Bizi birbirimizden ayıran emektir, ben çalışmaya inanıyorum. Sözleriyle özetlediği gibi azmin ve çalışkanlığın zaferidir. O, sadece bilimsel başarılarıyla değil, aynı zamanda genç nesillere ilham veren bir rol model olarak da hafızalarda yerini aldı. Sancar, zorluklara rağmen bilime adanmış bir yaşamın ve kararlılığın en güzel örneğini sergiledi. İşte Aziz Sancar gibi nice ilham veren başarı hikayesi için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında sizin için en etkileyici başarı hikayesinin hangisi olduğunu bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.